Eee işte adam ya, adam geldi. Bir diğer mutluluk dağıtan abimiz de bak.
Merhabalar arkadaşlar, bugün evde üç farklı
Ne yapıyorsunuz lan?
Ahmet!
Böyle mutluluk dağıtıyoruz.
He.
Gördün mü lan Mustafa abini mutluluk dağıtıyor.
Mutluluk mu dağıtıyor? <laughs>
Ee,
dondurma tarifi vereceğim ama üçü de birbirinden lezzetli olacak.
Oğlum boş yapmayın da bugün zombi oynayacağız mı?
Çok farklı bir tarzda böyle kaplarda yapılacak, çikolata kaplı olacak.
oynayacağız. Emir nerede? Emir'i uyandırın.
Efsane bir tarif, bomba
Uyuyor amına koyayım.
Arıyorum.
bir tarif sizi bekliyor.
Amına koyayım.
Sezonun ilk dondurması. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Yapılışına geçiyorum.
Malzemelerimi ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum.
Bu kadar tatlı biraz fazla olmamış mı ya?
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine iki litre süt ekliyorum. Hepsini boca ettim.
İkinizi ekliyorum.
Şöyle iki su bardağı şeker ekliyorum. Ve bunu karıştıra karıştıra kaynamasını bekliyorum başta.
Maşallah. Maşallah.
Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Kaynamaya başladı.
Maşallah.
Bunu karıştıra karıştıra şekerini de eritmiş olduk. Kaynadı da. Kaynadıktan sonra dakika tutuyorum. En az bir buçuk saat bunu bu şekilde ara ara karıştıra karıştıra kaynatıyorum. Bunu kaynatmamızın nedenini söylüyorum. Sütün içerisindeki o fazla suyu buharlaştırmak
He, ne sandınız? Şey, dondurma nasıl yapılıyor sandınız?
gerekiyor. O zaman tam dondurma donduğu zaman dondurma kıvamına gelecektir.
Dondurma böyle yapılıyor işte.
Dediğim gibi en az bir buçuk saat, eğer böyle daha kıvamlı istiyorsanız iki saat kaynatmanız gerekiyor. Ben en az bir buçuk saat bunu bu şekilde ara ara karıştıra karıştıra kaynatıyorum.
Arada nefesi kesiliyor ya.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir buçuk saat boyunca bunu ara ara karıştıra karıştıra iyice istediğim kıvama getirdim.
Emir'i aradım, diyor ki Jrokez'a söyle beni oraya getirtmesin. Hayırdır lan diyor.
Görüyor musunuz?
Ne?
Diyor beni bir daha uyandırmasın geç vakitler diyor. Zamansız zamansız beni uyandırmasın diyor.
Siktirsin gitsin yarrak.
Yarısı gitti. Suyunu buharlaştırdık.
Aynen öyle dedim ben de.
İstediğimiz kıvamı aldı. Şimdi ne yapıyoruz? Artık bunu oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz.
Ne olmuş lan buna böyle?
Bu olayı hızlandırmak için içerisindeki o kaymakları alabilmek için bir süzme işlemi
Süte ne olmuş oğlum?
Karamelli yapmışlar lan.
gerçekleştireceğiz. Şöyle bir tane kap belirledim.
Hayır, normal süt ekledi oğlum, sadece şeker ekledi içine.
İçerisine süzgecimi ekliyorum. Şöyle tutuyorum. Süzgeçten geçiriyorum. Kaymağı kalacaktır zaten, göreceksiniz birazdan. Fazla fazla kaymağı çıktı. Bunu havaya kaldırıyorum. Şöyle her tarafına bir yayalım.
Kanka şeker karamelize olmuş.
Görüyor musunuz? Biraz zor indi aşağıya. Şu kalan kaymağı ne yaparsınız?
Aa evet.
Kenara alırsınız. Kahvaltıda tüketebilirsiniz. Şimdi de bunun bir parça oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum.
Adam hiçbir şeyde şey yapmıyor ya.
Evet arkadaşlar, bu oda sıcaklığına geldi.
Okuyacağım bu arada abonelikleri dostlar.
Üstündeki o son kaymağı alıyorum. Çünkü beklediği için illa kaymak oluşuyor zaten sütte arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle üzerindeki o son kaymağı alıyorum. Hazır kıvama getiriyorum ve buzluğa atıyorum.
Buzluğa giriyor.
Bunu beş saat boyunca buzlukta bıraktım.
beş saat mi?
Şimdi çıkarmadan önce diğer malzemelerini hazırlayacağım. Ardından çıkarıp artık son işlemimi yapacağım. üç farklı dondurma yapacağım arkadaşlar.
Vav vav vav.
Biri fıstıklı, biri Hindistan cevizli, biri de çilekli.
Wow.
Hindistan cevizli fıstıklı hazır olduğu için şimdi çileklerle işim. Çilekleri bir püre haline getirelim. altı adet çileğim var. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Siz isterseniz bu sayıyı azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz.
Çileğin mevsimi değil ki bir de.
Ve bunu ne yapıyorum? Çekiyorum.
Evet, bunlar iyice bir püre haline gelsin. Mis gibi de koktu ya.
Benim niye hoşuma gitti lan bu ses?
O kap biraz büyük geldiği için küçük kaba aldım.
<laughs> Komik geldi bana ha.
Küçük kapta daha güzel çekiyorsunuz. Göstereyim hatta size. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? İyice böyle sıvı kıvama geldi. Hatta şovumuzu da yapalım şöyle.
Hoşuma gitti ha.
Çevire çevire. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten. Olay işte budur.
Aynen bir sesi andırıyor.
Tam istediğim kıvama geldi. Çileğe resmen dans ettirdik arkadaşlar.
Göbek
Ha, vibratör değil mi?
Çileğimiz de hazır.
Aynen.
attırıyoruz.
Üçü de hazır. Şimdi artık dondurmamızı çıkarabiliriz.
Ahmet iyi bilirsin bu sesi.
Evet, istediğimiz kıvama gelmiş, görüyor musunuz? Şimdi bunun başta dondurma kıvamına gelebilmesi için bir köpük köpük yapmak gerekiyor. Şöyle tutuyorum bunu ve görüyor musunuz? Bu kıvamda olması gerekiyor.
Bak.
Bu kıvama gelene kadar dondurmanız gerekiyor arkadaşlar bunu. Tam istediğimiz kıvam. Bu içerisindeki bir parça o buz buz halini bu şekilde alacağız. Biraz köpüklü yapacağız bunu. Bir iki dakika boyunca dondurmanın üzerine gidiyorum böyle.
Bir yerden tanıdık ha.
Evet, istediğimiz kıvama geldi. Tam istediğimiz kıvam dediğim gibi. Bunu üçe böleceğim arkadaşlar. Şöyle tutuyorum bir tane kepçe yardımıyla. Bunun içerisine iki adet ekliyorum.
Dondurma aleyhi.
İki kepçe yani. Bu bir, bu da ikincisi. Onu kenara aldım. Yine aynı şekilde bir tane daha aynı kaptan aldım.
Yedi.
Bu bir, bu da ikincisi. Göz kararı, her birine ikişer kepçe ekleyeceğim. Bir tane daha alıyorum.
Jrokez abone alertleri bozuk lan.
Buna da aynı şekilde bir. Şimdi de ikincisini dolduracağım.
Abone ne alertleri bozuk?
Sub alertleri e, sadece yazı çıkıyor.
Hiçbiri gelmiyor aynen. Ben onu sana daha önceden söyledim.
Kanka bozulmuştur, bozulmuştur.
Yok bir şey yok dedim.
Onlar gelir ya sonra.
Hey düzelir ya.
Ee, Gerson altıncı ay, Dayıko altı ay olmuş, belki ismini bilmezsin bile ama ben senin götünün kılıyım demiş. Eyvallah. Efekt G T üçüncü ayını kutlamış. Tencereyi ocağa ekliyorum demiş. Dem Shadow yirmi dokuzuncu ayını kutlamış be.
Abim gelmiş, hoş gelmiş.
yirmi dokuzuncu ayını kutlamış be Dem Shadow. Eyvallah Dem Shadow, yirmi dokuz aydır desteğin için çok sağ ol. Fox altıncı ayını kutlamış. Şey mi dostum? altı ay selam canım demiş. Dem Shadow oh demiş bu arada. <laughs> Tencereyi ocağa ekliyorum demiş. Efekt teşekkür ediyorum. Mert Kozan beşinci ayını kutlayıp iyi yayınlar Jrokez Bey demiş. Karbiz Yunus Prime'la abone olmuş, teşekkür ederim. Scotch Bright ikinci ayını kutlayıp Dream demiş. <laughs> Scotch Bright hoş geldin kanka. Eee tabi Furkan Hayat Prime beşinci ayını kutlamış. Eyvallah. Eyvallah beşinci ayını kutlamış abi. Scotch Bright eyvallah abi, çok sağ ol.
Kalanları da şimdi tüketeceğim. Çok da sıkıntı değil.
Kanka diyor ya. Scotch Bright beni bir ara boostlayalım ya.
İnanılmaz lezzetli olmuş, tadına baktım, çıldırırsın yani. Ya da son anda vazgeçtim arkadaşlar. Ben bunu üçe böleyim ya.
Scotch beni bir ara boostlayalım ya.
Her birine biraz biraz daha ekleyeyim. Biraz daha dayanmak gerekiyor. İnsan çünkü dayanamıyor buna.
Bugün bizimkilerden sıkılırsam alt F dört oynarım.
Bunların bir tanesine fıstık ekliyorum. Bir çay bardağı ekledim.
Bu kadar da açık sözlüyüm ya.
Bunu azaltabilirsin, arttırabilirsin. Fıstık yerine ceviz koyarsın.
Ay yarra bak hele. Ne olur sıkılma ama tamam mı?
Başka bir şey, fındık koyarsın.
<laughs>
Fındık, bal, badem koyarsın. Ne bileyim, kafana göre istediğini. Haydi.
Bak.
Bardak da gidiyordu bu arada. <laughs> İstediğin kadar oranını azaltabilirsin, arttırabilirsin.
Ha! Bak sen şu işe ya Aysel abi.
Birinin tamamına Hindistan cevizi ekliyorum. Yine bir çay kaşığı kadar, pardon bir çay bardağı kadar. Sonuncusuna da kontrollü kontrollü böyle çilek ekleyeceğim. Şöyle bir parça ekledim. Biraz daha böyle bir karıştıralım. Bir kontrol edeyim rengini de. Şöyle bir karıştırıyorum. İstediğim kıvamdaysa bırakacağım onu kendi halinde. Evet, bence istediğim kıvam ve istediğim renge geldi. Muazzam gözüküyor. Evet, bu tamam. Bunu bir kenara alıyorum.
Evet gayet, gayet güzel gözüküyor bu arada ha.
Şimdi diğerlerini de bir karıştıralım böyle. Fıstıklıyı tutalım, her tarafına bir yedirelim. Fıstıklı var ya, dört dörtlük olacak bence.
Oğlum bu kadar kolay mı lan dondurma yapmak?
En son favorimi de söyleyeceğim bu arada size. İyice bir karıştırıyorum. Tane fıstık da ekleyebilirdim ama bu toz daha mantıklı geldi bana. Her tarafa böyle homojen bir şekilde yayılsın istedim. Şöyle bunu da iyice bir karıştırıyorum.
Kolay mı oğlum bu kadar dondurma yapmak?
Evet, bu da homojen bir şekilde her tarafına yayıldı.
Süt, şeker, fıstık.
Şimdi de Hindistan cevizi de sıra. Onu da tutuyorum, her tarafına
Ne yaptı ki kanka, ne yaptı?
Oğlum,
Süt aldı, iki, iki bardak şeker koydu. Karıştırdı, dolaba attı, kaymağını aldı bir de, bir şey yapmadı ki chat. Chat'te kolay mı bu diyor ya.
yediriyorum. Bilmiyorum, daha önce Hindistan cevizi
doğru diyorlar oğlum.
beş saat. Lan oğlum beş saat sen buzlukla buzluğa mı giriyorsun şeyle birlikte? Sen buzluğa girmiyorsun ki, o giriyor. beş saat sonra geri alıyorsun yani. Bir buçuk saat karıştırması var bir o kadar.
böyle dondurma yediniz mi? Bunlar böyle taneli taneli böyle ağzınıza geliyor ya. Bilmiyorum, beni çok mest ediyor açıkçası. Çok seviyorum ben. Eğer denemediyseniz, eğer yapmıyorsanız da dışarıda bir yerde bence mutlaka deneyin derim size. Eminim çok seveceksiniz. Bunu da böyle bir
Marketten bir buçuk dakikaya alırsın.
iyice bir karıştıralım.
Aynen öyle.
İstediğimiz kıvama geldiği zaman duracağız. Şu kenardakiler ziyan olmasın, hepsini içeri alıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum.
Doğru söylüyorsun.
Bu da istediğimiz kıvama geldi ve artık dondurmalarımız hazır.
Doğru söylüyorsun.
Sıvı hali hazır. Şimdi bunları donduracağız. Nerede onu gösteriyorum. Şöyle Hindistan cevizinden alıyorum ve şöyle kaplara aktarıyorum. Sen istersen bardakta da yapabilirsin.
O Hindistan cevizi değil ki.
Bu tamamen sana kalmış, ya da bir kasede de yapabilirsin. Şöyle içerisine aktaracağım.
Gitti gitti, kafa da gitti, kafa da gitti.
Ne kadar istersen o kadar ekle. İster ufak kaplarda, bu geniş geniş bir kap zaten. Evet, bunu kenara alıyorum.
Kafa gitti kafa.
Şimdi çileklide sıra. Şöyle tutalım.
Cacıklı oldu.
Yine bir tane kap aldım. Şöyle çilekliden tutuyorum. Mis gibi kokuyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şöyle içerisine boca ediyorum. Oo, gerçekten şu an heyecanlandım
Oğlum çilekli çok güzel lan.
Evet çiçek, çiçekli ne ya?
ya. Bu kadar yeterli buna da. Bunu da
Aynen.
Çilekli bence en güzeli oldu.
kenara alıyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ortalama iki tane çıkarıyor.
Sence Ahmet?
Bence en güzeli fıstıklı oldu ya.
Fıstıklıdan bir buçuk tane çıktı. O diğer yarısı diğer tarafta. Evet, şimdi de Hindistan cevizi de sıra. Ondan da şöyle tutalım.
Oğlum ne mal adamlarsınız ya.
İçerisine aktaralım yavaş yavaş.
Lan ne alakası var mallıkla, geri zekalı.
Evet, şimdi bunları tekrardan buzluğa atıyorum. Evet, dondurmalarımız oldu. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir beş saat kaldı ve olay işte budur.
Üf.
Şunun güzelliğine bak ya. Çok güzel donmuşlar.
Ahmet bu ne lan?
Tam istediğim kıvamda. Şimdi bunların üzerine o çikolatasını hazırlamaya geçiyorum.
Kanka bu güzel gitmez ama ya.
Bunlar böyle usul usul beklesin burada.
Lan niye gitmesin oğlum, niye gitmesin ya?
Oğlum bu donmuş ama dondurma da yani donmuş, anladın mı?
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa
Donmuş ama dondurma mı?
Bunu He, eritiyor lan dur.
ekliyorum. İçerisine bir parça kaynamış su ekliyorum. Bu kadar yeterli. Üzerine borcam ekliyorum. Şöyle elimde iki buçuk paket yani yüz seksen gram çikolata var. Sütlü çikolata. Bunları kırıyorum içerisine. Biraz parçalayalım onu. Paramparça ettim onları. Ve bunu böyle ara ara karıştıra karıştıra kısık ateşte böyle eritiyorum. Evet, çikolatamız ufaktan ufaktan erimeye başladı.
Oy.
Sonlarına doğru bunun içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum.
Of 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 of.
Daha akışkan olacaktır. Bunu karıştırmaya devam ediyorum. Evet, çikolatamız eridi. Hızlıca altını kapatıyorum ve kenara alıyorum.
Çikolata diyor ya.
Ve çikolatayı ikiye böleceğim. Hemen farklı kaba aktarmış oluyoruz arkadaşlar bu sayede. Bir soğutmamız gerekiyor çünkü. Oda sıcaklığına getirmek gerekiyor. İkiye bölüyorum onun için. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz ama ben ne yapacağım? Birine fıstık ekleyeceğim. Fıstık tanesi, diğerine de fındık tanesi ekleyeceğim. Ne kadar ekleyeceğim? Bir tanesine şöyle bir yemek kaşığı fındık ekliyorum. Diğerine aynı şekilde bir yemek kaşığı fıstık ekliyorum. Yetmezse daha da ekleme yapabilirim ve şöyle bir karıştırıyorum. İstediğim kıvama geliyor.
Hmm.
Her tarafına bir batsın. Olay işte budur. İstediğimiz görüntü bu. Diğerinde aynı şekilde şöyle bir karıştıralım. Bu da bir iç içe girsin. Bu da tamam. Bunlar oda sıcaklığına geldikten sonra artık aşıkları buluşturabiliriz. Evet, bunlar oda sıcaklığına geldi.
Aşıklar.
Şimdi dondurmaları çıkarıyorum. Üzerlerine akıtacağım. Çileklinin bir tanesine şöyle fıstıkla akıtıyorum ve şöyle bir yayalım.
Of.
Görüyor musunuz? İyice bir otursun. Bir parça daha ekliyorum bundan. İyice her tarafına bir yayalım şöyle. Daha sonra düzleriz zaten.
Of.
Zaten hemen donacaktır bu. Direkt dolaba da atacağım. Şöyle ooo. Ekledikten sonra şöyle yaymakta fayda var. Daha pürüzsüz olacaktır. Ara ara şöyle zemine vurduruyoruz ve olay işte budur. Şunun güzelliğini böyle göstermek istiyorum.
Of, çok iyi oldu lan.
Görüyor musun? Çok güzel oldu. Şöyle şuradan da bir göstereyim. Mis gibi.
Harbiden güzel oldu ha.
Yerine de fındıklı ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum ve aktarıyorum.
Yenir.
Bak döktü bak.
Sıvı yağla açabilirsiniz. Eğer böyle akışkan değilse açın arkadaşlar. Sıvı yağ ekleyip bir parça daha böyle akışkan kıvama getirebilirsiniz. Bunu ekledikten sonra aynı yöntemle şöyle dağıtıyorum bunu. Olay işte budur. Bu da tamam. Fıstıklıya muhakkak bence fıstıklı ekleyin. Daha çok yakışacaktır. Şöyle iyice bir aktardım.
Doğru. Doğru.
Yayması basit zaten. Şöyle çeviriyorsun, tabana vurduruyorsun, sağa sola dağıtıyorsun ve olay tamamlanıyor. Eksik kalan yerler varsa tamamlayabilirsin. Sıkıntı olmaz ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Evet, hepsini yaptım. Bunları hızlıca tekrardan dolaba atıyorum.
Oy.
Hepsini ekledim, artık kapatabilirim. Bir on beş dakika beklemek yeterli olacaktır. Ya da ne zaman istiyorsanız çıkarıp çıkarıp tüketebilirsiniz. Fazla fazla yapabilirsiniz. Evet, on beş dakika oldu, şimdi dışarı çıkarıyorum.
Ahmet yine dondurdu ha.
Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım.
Donmaz kanka ya.
Bu fıstıklı.
Lan niye olmasın oğlum, niye olmasın
Şuna bakar mısınız?
Jrokez ama bak
ya?
Çok güzel bir katmanı oluştu.
bunu yiyince hard hurt olmayacak mı bu dondurma mesela?
Bu çilekli. Bunda
Ne olacak mıymış?
Yani böyle buz gibi olmayacak mı hard hurt çiğneyince?
E bekle biraz oğlum. Bekle sen istediğin gibi ye. İlla şu an yemek zorunluluğun yok ki senin.
Amına koyayım beş saat dolapta bekle. Dolaptan çıksın yemek için bekle. Git bir buçuk liraya al ya.
Kanka bunu yiyeceğime meybuz yerim yani. Daha doğru söylemek gerekirse gerçekten. Hiç bu kadar uğraşa gerek yok yani.
Lan yemeyin lan. Yemeyin lan bunu. Yemeyin, yerseniz amınıza koyayım, yemeyin lan.
Yiyenin amına koyayım haydi.
Tamam lan yemeyeceğim.
Allah Allah. Salak mıdır nedir ya?
katmanı çok güzel. Üstü çok güzel.
Ne olur yiyin lan bunu, ne olur yiyin.
Şöyle bunu da göstereyim. Çilekli yine Bu da Hindistan cevizli arkadaşlar.
Çok masraflı ya, biliyor musun?
Lan ne masrafı var, ne masraf var? Fıstık
Fı-
Oğlum fıstığın yarım kilosu
atma,
Fıstık,
kırk
masraf bitti.
Hindistan,
lira lan.
Tamam.
Hindistan cevizi, çikolata. Sayın mı lan?
Fıstık atma fı bitti. Fıstık atma bitti.
Bu da muazzam gözüküyor.
Tadı çıkmaz kanka ya.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Tadı
Adam yapacağım
Tadım yapacağım.
fıstığında diyorlar.
bakalım nasıl olmuş.
Bakalım nasıl olmuş. Başta şöyle çilekliyle başlıyorum.
Ben zaten Magnumcuyum.
Görüyor musunuz? Çok güzel olmuş. Şöyle buradan bir girelim. Böyle bir kırmaya çalışalım.
O da zaten yiyemiyor.
Evet, çok güzel de kırıldı. Şöyle bir açıyorum. Şuna bakın. Hem çikolata bir yandan, çilek diğer taraftan.
Oy.
Şöyle tadına bakıyorum. Oo. Dondurma. Efsane olmuş. Çilek olayı var ya.
Şapurdatıyor ya bir de.
Havalara uçurmuş. Birizden sana getirse böyle. Bunu dışarıdan
Ama o dondurma yerken istemeden o şapurdatma değil aslında. O şöyle ağzında ağzında böyle emcukluyorsun ya onu, emcukluyorsun ya onu bak.
Ağzını dinlendirmek o. Ağzın donar, onu dinlendirirsin.
Onu ağzında emcukleyince olan bir şey o.
aldım dese emin ol farkına bile varmazsın yani. Gerçekten dışarıdan böyle bakkaldan alınmış gibi.
E, orada emcuk atıyorsun dondurmaya.
Dört dörtlük ya.
Kapçık ağzı.
Hmm. Ben böyle bir şey görmedim.
Isırarak mı yiyor, bana mı öyle geldi ya?
Şimdi diğerlerinin tadına bakayım. Buna devam edeceğim. Bu Hindistan cevizi, bunu da bir kıralım. Şöyle tutuyorum.
Kızıyor ya hepsine.
Şuna bak ya. Çok güzel ya.
Hindistan cevizi de güzel olmuş ha.
Hmm. Ha, böyle bir şey olamaz ya. Hindistan cevizini resmen hissediyorsun.
Allah Allah ya.
Şöyle devam edelim. Oo. Şimdi Antep fıstıklı olan tadına bakıyorum. Şöyle bir kıralım onu. O dış katmanını bir parça kalın yapmışım bu arada. Biraz daha ince yapabilirsin çikolatayı. Şöyle göstereyim onu da. Çok iyi.
Uf, bu çok iyi.
Hmm.
Bu aşırı iyi olmuş bu arada.
Oo.
Bak bu yenir işte, anladın mı?
Herhalde benim favorim Antep fıstıklı. Şöyle devam edeyim. Çok iyi olmuş ya.
Of.
Sadece tek bir şey var. Bir tık şekeri fazla olmuş dondurmanın.
Yok abi ya, bütün evdeki şekeri attım, ondan olabilir.
Size tavsiyem iki su bardağı değil de bir buçuk su bardağı eklerseniz daha güzel olacaktır.
Bir de videonun sonunda söylüyor ya bunu.
Devam ediyorum.
<laughs>
Ne?
<laughs> Ben ettim, sen etmeyin.
Hmm.
Hani videoyu izlemezsen güzel tarif yok.
Antep fıstığını direkt hissediyorsun ya. Çok güzel. Oo. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam edeceğim. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ya.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Eee Chemgif Prime ile abone olmuş.
Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya sıfır nokta sıfır bir megabaytınızı almıyor bu tuş ya. elli sekiz bu altmış, bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu yirmi falan göreyim bak. Bu yirmilere falan düşsün.
Adam.
Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.